Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere ufak birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Ee, pasta cila ve boya koruma işlemleri yapılacak. Dışından da şöyle bir ufak bir kesit göstereyim. İşimizin ne kadar sıkıntılı olduğunu bir görün. Şimdi arkadaşlar bu aracı daha önce farklı bir yerde e, koltukları yıkanmış, işlem yaptırılmış. Koltukları yıkadıktan sonra bu tip lekeler neden geri gelir? E, hangi ürünler kullanılmalıdır? Hangi aşamalar yapılmalıdır? Çok kısa onlarla ilgili bilgi vereceğim. Zaten detaylı araç temizliği nasıl yapılırla alakalı kanalımda video var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Burada ben birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum sadece. Onun için bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> eğer aracımızda sunroof varsa ilk önce sunroof bölgemizden araç temizliğine başlamamız gerekiyor. Çünkü ilk önce üst kısımlar temizlensin ki üst kısımları temizlerken burada koltuklarımıza herhangi bir su damlacığı falan geldiği zaman koltuklarımıza leke yapabilir. Şimdi bir adet süpürgemiz, evinizde kullandığınız herhangi bir elektrikli süpürge de olur. Bir adet deterjanı sürdükten sonra vakum yapabileceğiniz evinizde kullandığınız halı yıkama makinesi de olur. Kendi imkanlarınız dahilinde. Biz Karcher markasının ürünlerini kullanıyoruz. Koltukları yıkamak için bazı arkadaşlar soruyor. İşte Kosla olur mu? Sprix olur mu? Arkadaşlar şimdi evinizde kullandığınız halının kumaşıyla araçlarımızın kumaşı aynı değil. O yüzden araca özel, aracın kumaşına özel ürünler kullanmanız gerekiyor. Yani bu aracın muhtemelen kumaşında farklı bir ürün kullanılmış ki bu şekilde siyah siyah kusmalar yapmış. Bu siyah kusmaları çok kısa bir süre içerisinde yapmış. Ben zaten burada az önce arkadaş burada geldiği zaman gösterdim. Hala köpüklü köpüklü duruyor. Yani vakum çektirdim biraz. Şöyle göstereyim. Yani vakum çektirdim, köpüklü duruyor. Yani bu lekelerin oluşmasının en büyük sebebi tamamen güzelce durulama yapılmamasından kaynaklanıyor. Şu şekilde de göstereyim. Eğer koltuklarınız bu şekilde kusma yapar ise kullandığınız ürün doğru değildir. Geri dönüşleri size çok daha kötü olur yani. Koltuklarda tülerme olur, e, geri dönülmeyecek lekeler olabilir. Yani benim size tavsiye edeceğim ürün arkadaşlar, benim kullandığım ürün yaklaşık iki buçuk üç seneden beri kullanıyorum. Valet Pro'nun Carpet Cleaner. Yani çok fazla değil. Bunu bir litrelik bölünmüş olarak alsanız bile yani bayağı bir işinizi görecektir. Ürünümüz bu. Şimdi ürünü şöyle bir e, zirai ilaçlama ünitesinin içinde, pompanın içinde seyreltip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bunu size amatör e, kullanıcı olarak nasıl yapabileceğiniz hakkında bir fikir vermek istedim. Süpürgeyle iç temizliğimizi yapıyoruz. Güzel çer çöp pisliği topluyoruz. Daha henüz ben silmedim, e, süpürmedim gerçi.
Ardından tavan temizliğine geçiyorum ben. Tavanlarımızı da bir güzel temizledikten sonra ardından koltuklarımızı ıslatıyoruz arkadaşlar. Burada bir tüyo vereyim. Koltukları sıcağa yakın, elli elli beş dereceye yakın bir suyla ıslatırsınız kirler daha çabuk yumuşayacaktır. Koltuklarımızı yumuşattıktan sonra, kirlerimizi yumuşattıktan sonra deterjanımızı sıkıyoruz üstüne. Ondan sonra şöyle fırçalarımız var. Şunu ben genelde taban için kullanıyorum. Tabandaki kumları, tozları almak için kullanıyorum. Şu orta sert bir fırçamız. Bunu her yerden bulabilirsiniz. Bununla arkadaşlar koltukları fırçalayabilirsiniz. Veya bunun bir tık daha sert olabilir ama dediğim gibi yani bu şekilde sert olmayacak. Şu şekilde sert olmayacak. Bu şekilde sert yaparsanız koltuklarınızı tüylendirir. Şu şekilde hafif yumuşak bir fırça olacak. Bu fırçayla koltuklarımızı geçiyoruz. Şimdi ben uygulama olarak size çok kısa göstereceğim. Arkadaşlar işleme başlamadan önce şöyle orta konsolu bir şeyle, bir basit bir şekilde bezle kapatırsanız sağa sola sıçrasa bile herhangi elektronik sisteme dokunmatik tuşlu olan modeller oluyor mesela, onlara zarar gelmesini engellemiş oluruz. Şimdi az bir miktar ısıtıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, ne çok fazla ne de çok az. Eğer çok fazla ıslatırsak koltuğu, şu kadar ıslattım mesela yetti. Koltuğu çok az, fazla ıslatırsak kumaştan süngere geçeceği için orada da kusma yapabilir. Yani sizden önce farklı bir kişi bunu süngere geçirdiyse siz ne kadar güzel işlem yaparsanız yapın, yani bunun sonucunu tam istediğiniz gibi siz alamayacaksınız. Onu da altını çizeyim. Bir de <clears throat> bazı sorular geliyor mesela, bazı yerlerde görüyorum. Elle bezle sildim. Arkadaşlar onu sadece yüzeysel yaparsınız. Yüzeydeki kirlerin çoğunu da dibe çöktürürsünüz. Üstüne herhangi bir su damlacığı vesaire geldiği zaman yine koltuklar kusma yapacaktır. Bunun tek çözümü vakumlamak. Tek koltukta göstereceğim ki fazla uzun olmasın video. Şu şekilde az miktarda deterjanımızı sıktık. Fırçalıyoruz. Ben e, makineyle fırçaladığım için şu şekilde hem yatayda hem de dikeyde fırçalama yaparsanız sizin için daha uygun olacaktır. Çünkü kumaşı tek yönde fırçaladığınız zaman şu şekildeki e, dikey hareketlerde de atlamış olduğunuz yerleri güzel bir şekilde fırçalama imkanına sahip olacaksınız. Onun ardından da vakumlama yapacağız arkadaşlar. Şimdi çok kısa göstereceğim vakum olayını. Gördüğünüz gibi kirler çıkmaya başladı. Siz zaten görüyorsunuz, bir kirlerin temizlendiği yerde kumaş kendini açıyor.
Görüyorsunuz. Böyle birkaç defa yaptığımız zaman hem yatayda hem dikeyde uygulayacağız bunu arkadaşlar. Onun sonrasında bu işlemi birkaç defa uyguluyoruz. Daha sonrasında makinamızın su verme kısmına basarak durulama işlemimizi hem dikeyde hem yatayda hem de dikeyde olacak şekilde buradaki kir tabakası çok az kıvama gelecek şekilde tekrarlıyoruz. Dikkat etmemiz gereken konulardan biri de tamamen o köpüklü, görmüş olduğunuz köpüklü su bitene kadar arkadaşlar, temiz durulu, duru su gelene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Bütün koltuklarda aynı şekilde yapıyoruz. Yine aynı şekilde tabanlarda da bu işlemi uygulayacağız. Komple yapacağım. Ondan sonrasını çekeceğim size. Aradaki farkı hep birlikte göreceğiz inşallah. Şu arka koltukların da şuralarını çekiyorum. Şu şekilde gösteriyorum. Şuralardaki lekeleri de gösteriyorum. Şimdi biz işe koyulalım. Bakalım sonuç ne olacak. Arkadaşlar an itibariyle araç bitti. Birazdan teslimatını yapacağız. Koltuklarımızı da şöyle yakından göstereyim. Bayağı bir zorlayıcı oldu ama yine oldukça toparlandı. Şöyle az önce trim korumalarımızı da yaptık. Şöyle arka koltukları da göstereyim. Şuralarda hatırlarsanız lekeler falan vardı bayağı oldukça. Şöyle arka tarafları da gösterelim. Aracın dışını da ben çekmiştim. Onun da bir sonrasını göstereyim. Sizlere veda edelim. Boya korumasını da yaptık. Çizik giderme boya korumasını da yaptık. Şimdi teslim edeceğiz. Arkadaşlar videolarla alakalı olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Şöyle yaparsanız şöyle olur diyebilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığız.